Değerli Samandağlılar, seçim döneminde sizlere söz verdiğimiz gibi ilçemiz tarihinde bir ilke imza atarak Samandağ Belediyesi Eğitim Merkezi'ni sizlerin hizmetine sunduk. Bu merkez, Samandağ'da yaşayan tüm öğrencilerimizi ücretsiz ve kaliteli eğitimle buluşturmak için önemli bir adım olarak faaliyete geçti. Sutaşı Mahallesi'nde açılan eğitim merkezimiz toplam 6 sınıfı ve 150 öğrenci kapasitesiyle hizmet veriyor. Ayrıca aynı anda 40 öğrencinin ders çalışabileceği geniş bir kütüphane alanı da mevcut. Ücretsiz internet hizmetiyle öğrencilerimiz modern ve rahat bir ortamda derslerini çalışabilecek, ödevlerini yapabilecek ve sınavlara hazırlanabilecekler. Yüksek dershane ücretlerinin ailelerimizi zorladığı bu dönemde 2014 yılından beri atıl durumda olan eski belediye binamızı kapsamlı bir dönüşüm süreciyle eğitim merkezine dönüştürdük. Gönüllü öğretmenlerimizin ve Halk Eğitim Merkezi'nin katkılarıyla öğrencilerimiz öğrendiklerini pekiştirme fırsatı bulacaklar. Samandağ Belediyesi Eğitim Merkezi ilçemize hayırlı olsun. Geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimize bu imkanları sunabilmekten gurur duyuyoruz. İlçemize kazandırdığımız bu merkezle çocuklarımızın geleceğine birlikte katkı sağlamaya devam edeceğiz. Samandağ için çalışmaya, hizmet üretmeye kararlıyız.